altı büyüklüğündeki iki büyük depremin ardından Gaziantep'in İslahiye ilçesinde pek çok ev o iki büyük depremde maalesef yerle bir oldu. Depremin ilk gününden bu yana ekiplerin enkazlarda arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Biz ekip arkadaşlarım Hakan Demir, Muhammed Ali Gün'le birlikte Gaziantep'in İslahiye ilçesinde arama kurtarma çalışmalarının devam ettiği bir enkazın önündeyiz. İlçede yapılan arama kurtarma çalışmalarına AFAD, UMKE, jandarma, polis arama kurtarma ekipleri, çeşitli arama kurtarma dernekleri, madenciler ve yurt dışından gelen ekipler katılıyor. Depremden etkilenen diğer kentlerde olduğu gibi bir kişinin dahi sağ çıkarılabilmesi için ekipler canla başla çalışma yürütüyor. Geçen zamana inat. Deprem Kahramanmaraş, Kilis, Diyarbakır, Adana, Osmaniye, Gaziantep, Şanlıurfa, Adıyaman, Malatya ve Hatay'da büyük bir yıkıma yol açtı. Ve geçen zamana inat depremin sekizinci gününde enkazdan bir kişi dahi sağ çıkabilsin diye ekipler canla başla çalışmalarını sürdürüyor. Elbette bu çalışmalar devam ederken farklı kentlerden umutlandıran güzel haberler de gelmeye devam ediyor. Onlardan biri sabah saatlerinde yine içinde bulunduğumuz Gaziantep'in İslahiye ilçesinden geldi. Yıkılan bir binanın enkazında kalan kırk yaşındaki Sibel Kaya depremin yüz yetmişinci saatinde pes etmedi. Direndi Zamanlar Apartmanı enkazında ekiplerin kendisine ulaşmasını bekledi ve yüz yetmişinci saatte yaralı bir şekilde sağ olarak enkazdan kurtarıldı. Hastaneye götürülerek tedavi altına alındı. Zamanlar Apartmanı enkazından Sibel Kaya yüz yetmişinci saatte kurtuldu. Farklı şehirlerden ekip arkadaşlarımız da aktarıyor T R T Haber canlı yayınlarında. Umutlandıran bu gelişmeler elbette arama kurtarma çalışmalarının devam ettiği noktalarda umutların henüz saatler, günler ilerlese de tükenmediğinin en net göstergesi. İslahiye ilçesinde yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki depremde ilçenin neredeyse tamamında evler hasar gördü ve çok sayıda ev maalesef o iki büyük depremde yerle bir oldu. Ekiplerin ilçede üç farklı çalışması bulunuyor. Depremden etkilenen diğer noktalarda olduğu gibi birinci çalışma elbette bir kişinin dahi sağ çıkarılabilmesi için enkazlarda yürütülen arama kurtarma çalışmaları. İkinci bir çalışma, çalışmaların tamamlandığı yerlerde enkazların kaldırılma işlemi. Bir diğer çalışmaysa o iki büyük depremden sağ bir şekilde kurtulan depremzedelerin misafir edilmesine dair, onlar çadır kentlerde misafir ediliyor. Bir taraftan Gaziantep'in İslahiye ilçesinde, Nizip ilçesinde, Nurdağı'nda konteyner kentler kuruluyor. Diğer depremden etkilenen on kentte olduğu gibi diyelim ve Gaziantep İslahiye'den sözü size merkeze bırakalım Nilgün Balkaç.